Sevgili YouTube, hoş geldin. Bugün farklı bir konseptle, farklı bir video fikriyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ben size tek tek OBS ayarlarımı, YouTube'da yayın nasıl yapıyorum, videoları nasıl kaydediyorum, bunların hepsini size tek tek anlatacağım. Nasıl yapıldığını, püf noktalarını, size yapmanız gereken şeyleri anlatacağım. Bu tarz videoları istiyorsanız, eğer bu videonun sonuna kadar izleyip beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Dediğim gibi bu tarz videoları izliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Daha farklı merak ettiğiniz, işte edit nasıl yapılır tarzı, ben nasıl edit yapıyorum tarzı şeyleri merak ediyorsanız, çok edit'i bilmiyorum ama en azından kendi bir yaptığım kadarıyla, kendi yapabildiğim kadarıyla anlatırım size. Bunları yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar, öncelikle OBS'ten tek tek başlıyorum anlatmaya. Masaüstü ses ve burada mic var, tamam mı? Bu ikisine bakıyorsunuz. Buradan ayarlar kısmından, ses kısmından. Masaüstü ses zaten genelde varsayılan olur ve çok fazla ayarlamanıza gerek kalmaz. Ama mikrofon yardımcı ses kısmında eğer Nvidia ekran kartınız varsa bunu kullanmanızı öneriyorum. Nvidia Broadcast kullanıyorum ben. Bu da şu işe yarıyor. Nvidia Broadcast açıyorsunuz. Bunu indiriyorsunuz. Zaten Nvidia varsa direkt indirirsiniz. Buradan kendi mikrofonu seçiyorsunuz. Bu mikrofonu seçtikten sonra burada gürültü engelleme var. Bu çok işe yarıyor. Bu özellikle sizin klavye, mouse seslerinizi bastırıyor ve eğer eviniz kalabalıksa ve dışarıdan bir sürü ses geliyorsa bunları bastırıyor ve hiç yayına gitmesini sağlamıyor. Bunu kullanın mutlaka. Bir de size ekstra tavsiye olarak ben genelde sesimi normal masaüstünden 5 desibel falan ya da 10 desibel falan fazla veriyorum ki sesim daha net ve anlaşılır çıksın. Onu da şuradan gelişmiş ses özelliklerine tıklayıp mic'i buradan desibel olarak arttırabilirsiniz. Öyle yapabilirsiniz. Onun dışında şimdi burada sahneler kısmı var. Buradan sahne açıyorsunuz. Benim yayın sahnem var, kayıt sahnem var, yayın arası var, intro var, outro var. Şimdi yayın kısmında önce şuradan başlayalım, kolaylardan başlayalım. Intro, eğer yayında intro yapacaksanız buradan bunun hazır asetleri var. Bunu internetten bulabilirsiniz ya da eğer istiyorsanız yorumlara yazın, ben yine videosunu çekerim. Buradan bu hazır aseti bulduktan sonra buraya ekstra bir ses ekliyorsunuz. Ortam kaynağı ben öyle ekliyorum. Hani girişte bir ses olsun diye arkada. Bu işe yarıyor. Outro kısmı yine videonun bitişinde işe yarıyor. Yayın arası kısmı, burada eğer yemek molası yapacaksan, işte tuvalete gideceksen falan bunu ayarlıyorsun. Burada da metin kaynağı ekliyorsun. Bunu da birazdan göstereceğim. Şimdi öncelikle yayın YouTube'da tek tek başlayalım anlatmaya. Şimdi eğer oyun oynuyorsanız direkt burada kaynak ekleme kısmında oyun yakalama var. Bu oyun yakalama işi şu işe yarıyor ya da ekran yakalama, pencere yakalama var. Bunlar sizin sadece belirlediğiniz pencere, yani Discord'da yayın açıyorsanız biliyorsunuzdur belki ya da farklı platformlarda sadece hani o ekranı vermeyi sağlıyor. Başka bir ekran gözükmüyor. Ama eğer ekran yakalama seçerseniz, ben ekran yakalama kullanıyorum bu arada. Tek tek hani Google'a girdiniz, çıktınız, bir yerlere girdiniz, çıktınız, her şey gözüküyor. Bu işe yarıyor. Bunu kullanıyorum. Metin yakalama kısmı şöyle. Şimdi buradan özellikler diyorsun. Buraya mesela atıyorum VC molası yazdım, tamam mı? VC molası yazdın, ana ekrana çıktı şurada. Böyle çıktı. Bunu intro eğer yayın arasında yaparsan bunu burada VC molası yazacak. Yani burada eklemen lazım aynısını. CTRL C, CTRL V kopyala yapıştır yapıp eklemen lazım. Biraz hızlı konuşuyorum. Kusura bakmayın, video kısa olsun ve daha anlaşılır, yani daha hızlı anlatayım. Sıkılmayın diye. Bu VC molası böyle. Bunu şimdi şuradan silelim.
Sildik. Chat kısmı önemli. Chat kısmı ben şöyle yapıyorum. Benim bir tane kullandığım site var. Size böyle hap bilgi vereyim de daha anlaşılır olsun diye bu videoyu yapıyorum. Şimdi buradan tek tek sizin chat'in özelliklerini ayarlayabilirsiniz. İşte büyüklüğünü, rengini, cartını, curtunu, her şeyini ayarlıyorsunuz. Sonra ben bu arada bu sitelerin linkini koyacağım. Birazdan başka bir Botrix diye siteden bahsedeceğiz. Onun da linkini koyacağım aşağıya. Burada bir tane CSS kodu var, tamam mı? Bu CSS kodunu siz burada yaptığınız her değişikliğe göre bu kod değişiyor. Bu kodu kopyala yapıştır yapıyorsunuz. Sonra buradan tarayıcı ekle diyorsunuz. Atıyorum tarayıcı ekledin. Tamam dedin. En alt kısmı şuraya yapıştırıyorsun onu. Kopyalamadım şu anda. Kopyalıyorsun, buraya yapıştırıyorsun. Bu buradan bitiyor. Şu an ben bunu sileyim. Kullanmayacağım için. Bunu sileyim. Burada zaten yapılmış olduğu için. Şimdi mesela burada CSS kodu var. Benim kullandığım ayarlar burada. Burada CSS kodu var. Ama bunu tek başına yapmak bir işe yaramıyor. Nasıl bunu kullanabiliriz? Bu yaptığımız iş sadece atıyorum ben buraya bir şey yazdım. Arkada bunun hani şeffaf olmasını sağlıyor. Arkada bir şey olmamasını engelliyor. O da şöyle oluyor. Atıyorum sen kanalına girdin. Buradan canlı yayın yap dedin. Tamam mı? Sen canlı yap deyince burası çıkar sana ilk başta karşına. Hadi. Buradan. Şimdi buradan şey var. Sohbet kısmı var. Buradan 3 noktaya basıp sohbet ayrı pencerede açıyorsun. Bunu kopya. Buradaki URL'yi kopyalıyorsun. Buraya geliyorsun. Chat YouTube kısmında ana ekrana bağlantı adresini tık kopya yapıştırıyorsun. Bunu yapıştırınca zaten burada chat geliyor. Mesela sen buraya deneme 2 yazdın. Tık diye buraya geliyor. Şimdi gelecek buraya, zaten göreceksiniz. Dediğim gibi CSS kısmı arkadaki şeffaflığı sağlıyor. YouTube'daki algoritmada URL kısmı da buradaki bunu yapıştırmayı sağlıyor. Şimdi chat böyle. Video yakalama aygıtı şöyle, yani eğer varsa kameranız direkt bunu şuradan video yakalama aygıtını seçip buradan ekleyebilirsiniz. Şimdi şöyle bir nokta var. Eğer burada farklı sahneler kullanıyorsanız, atıyorum kayıt yayın diye, ikisini aynı anda görüntü veremiyorsunuz. En azından benim kameramda veremiyorsunuz. Onun için buradan özellikler diye bunu devre dışı bırakıp kayıta geçip mesela buradan bunu tekrar etkinleştir yapmanız gerekiyor ki burada verebilirsiniz. Bu işe yarıyor. Bunu da kapattık. Tamam, şimdi devam edebiliriz. Şimdi benim burada kullandığım abone sayısı farklı. Ben bunu farklı bir siteden kullandım. Bunu göstermiyorum şu anlık. Şimdi buradaki izleyici sayısı, abone hedefi, abone alert kısmını ben Botrix diye bir siteden kullanıyorum. O sitede şurası. Hemen bir çıkış yapalım. Ben size nasıl gireceğinizi falan gösteriyorum. Şimdi eğer burada Twitch, YouTube, Kick nerede yayın açıyorsanız eğer oradaki platformu seçiyorsunuz. Ben burada YouTube'da yayın açtığım için YouTube seçiyorum. Şimdi YouTube hesabıma girdim ben. Daha önce Kick ve Twitch'te de hesabım olduğu için buralara bağlamıştım ama şu an YouTube seçili olduğu için YouTube gözüküyor. Şimdi arkadaşlar burada YouTube hesabım seçili olduğu için şu an YouTube ayarlarını yapacağız. Uyarılar kısmına geliyorsunuz buradan. Uyarılar kısmında bende şu an para kazanma açık olmadığı için, sadece aboneler açık olduğu için aboneliği göstereceğim size ama her şeyin mantığı aynı. Yani bu platformda her şeyin mantığı aynı. Kendiniz de biraz aslında uğraşıp yapabilirsiniz. Ben internetten araştırıp bakmıştım bunlara. Şimdi abonelik kısmı burada var, tamam mı YouTube'da? Buradan sen tek tek işte görüntü, ses, mes hepsini ayarlıyorsun. Ayarları kaydet diyorsun. Şimdi zaten örneğini göstereceğim size. Gelişmiş ayarlar kısmında aboneliği açıp Bunlar bende açık olmadığı için şu an seçmiyorum. YouTube'u seçiyorum. Kopyala diyorum. Buraya geliyorsun. Tarayıcı diyorsun. Tarayıcıdan ekliyorsun bunu. Hep aynı şeye tıklıyorum yanlışlıkla. Neyi seçtik biz? Aboneler seçtik. Tamam. Aboneler kısmına gelip bunu kopyala yapıştır yapıyorsun. Bu ne işe yarıyor? Atıyorum birisi sana abone oluyor YouTube'da ve o hesabı açık hesap. O yüzden bildirimi düşecek. Buradan deneyelim bakalım ne geldi.
Hoş geldiniz.
Gördüğünüz gibi burada hemen bir tane alert belirdi. Bu alertin sesini ben değiştirdim ama görüntüsünü değiştirmedim. Onu siz ayarlayabilirsiniz internetten bakıp. Onun dışında dediğim gibi ben de hani diğer özellikler açık olmadığı için onları kullanmıyorum. Onlar da ama mantığı aynı yani. Süper sohbet, bağışlar, member, gift member onlar da aynı. Sadece kopyalayıp yapıştırıyorsun. Onun dışında benim kullandığım abone hedefi var. Abone hedefi şu. Burada widget listesi var. Buradan hedef aboneler kısmında yine bunu kendiniz kendi özelliklerinize göre ayarlayıp kopyala yapıştırıp kopyala yapıp buradan tarayıcı açıp yapabilirsiniz. İzleyici sayısı da aynı mantık. O da buradan yapılıyor. O da izleyici sayısı yine kopyala yapıştır yapıp buradan yapabilirsiniz. Şimdi OBS kısmını bitirdik. Benim daha fazla OBS'de anlatacağım bir şey yok size. Şimdi geliyoruz arkadaşlar önemli kısma. Canlı yayın YouTube ayarları nasıl yapılır? Şimdi burası önemli. Neden önemli? Benim ilk yaptığım 3-4 ay yayınlarımda falan ben bunu bilmiyordum. Sonra kendim öğrendim. Şimdi öncelikle düzenle diyoruz. Buradan ayrıntılar kısmında yine tek tek işte video yayın başlığınızı, yayın açıklamasını, oyun adını falan thumbnail'in hepsini buradan yapıyorsunuz. Özelleştirme kısmında burası kendi özel isteklerinize göre. Ben her şeyi açık yapıyorum bu arada. Canlı sohbet, canlı sohbet tekrarı, canlı sohbet özeti hepsi açık bende. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi önemli kısım şu. Eğer Kick'te yayın yapıyorsanız zaten böyle bir sıkıntınız olmuyor. Çünkü hani sıkıntı dediğim kısım şu. Atıyorum adam sana mesaj atıyor. 5 dakika sonra geliyor mesajı. Ama YouTube'da böyle oluyor. Adam sana mesaj atıyor, 5 dakika sonra geliyor. Ama Kick'te böyle değil. Kick'te adam sana mesaj atar atmaz hemen geliyor. YouTube'da da ben aslında düzelmeyecek gibi bir sorun sanıyordum ama düzeliyormuş. O da şöyle. Canlı yayın gecikmesi var. Buradan bunu ultra düşük gecikme yaparsanız insanlar size mesaj attığı zaman tık diye düşüyor ekrana. Bunu yaparsanız ama 1440p ve 4K veremiyorsunuz. Bu da bence çok gerekli bir şey değil. O yüzden bunu kullanın mutlaka. Çünkü insan size mesaj attığı zaman hemen tepkisini görmeni, senin tepkini görmeni ister. Ondan bunu açın burada. Şimdi buradaki bu ekrandaki ayarlar eğer yayını direkt yapacaksanız, yani atıyorum saat akşam 5.30 6, ben 6'da yayın açıyorum genelde. 6'da saat direkt tık diye açıyorum yayını, buradan seçiyorum. Ama sabahtan planlıyorsanız yayını, akşam ben zaten yayın yapacağım böyle planlayayım işte bana bildirim düşsün YouTube ekranında falan diyorsanız eğer, buradan yayın planla kısmı var. Yayını planla diyorsunuz. Ben aynı ayarları kullandırdım ama yani sonuçta göstereceğim şimdi ayarları. Normal şu ilk iki kısım aynı. Daha deminki kısım da aynı. Buralar her şey aynı. Her şeyi dolduruyorsunuz buradan. Sonra görünürlük kısmı önemli. Buradan atıyorum saat kaçta yayın açacaksınız? 6'da. 6 diyorsun. Bitti diyorsun. Şu an planlandı. Senin şu an ekranında gözüküyor plan. Ve saat 5.30'da yani planladığınız saatten yarım saat önce olunca bildirim düşüyor. Yani insanlar hani bildirimden açıksa sizin kanalınızın direkt bildirim düşüyor. Hani yarım saat sonra yayın var haberiniz olsun diye. Bu ayarlar böyle.
OBS ile YouTube'u nasıl entegre edeceğim diyorsanız o da şöyle oluyor. Yayını düzenle kısmı var. Yayını düzenle kısmından var olan bir yayın seç diyorsunuz. Şurada YouTube Studio aç ya da size soruyor hani hangi platformda yayın açmak istiyorsunuz diye. Oradan YouTube'u seçip kendi hesabınızı bağlayıp buradan direkt açmak istediğiniz yayını seçip yayını seç ve yayınlamaya başla derseniz eğer bu iş bu kadar. Evet arkadaşlar, benim size anlatacaklarım bu kadardı. Eğer bu tarz böyle bilgilendirici videoları seviyorsanız videoyu beğenip abone olursanız bana çok büyük destek olursunuz. Çok teşekkür ederim. Hedefimiz zaten 500 aboneye ulaşmak bu yaz sonuna kadar. Onun dışında farklı istediğiniz content içerikleri varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler. Bay bay.